Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki boğa, daha doğrusu altcoin'ler boğası Ethereum'la başlar arkadaşlar. Ethereum'da güzel bir yükseliş olur. Peşinden de yavru altcoin'ler peşinden gelir arkadaşlar. Ethereum diğer kardeşlerini peşinden sürükler ve güzel bir rally başlar. Bu videoda da biz bir Ethereum'a bakalım istiyorum. Ethereum'da durum ne? Ethereum'da vaziyet ne? Boğa sinyalleri geliyor mu? Ne oluyor, ne bitiyor? Biraz bu konulara değineceğiz. Tabii ki de yatırım tavsiyesi vermeden sevgili dostlar, sohbet tadında, muhabbet tadında hem sohbet edeceğiz hem de biraz teknik analiz yapacağız kıymetli dostlarım Ethereum tarafında. Evet kıymetli dostlarım, Ethereum baş aşağı düşüyor. Sonra biraz daha düşüyor. Sonra biraz daha düşüyor. Bu Ethereum'un yukarıya doğru dönüp uçup kaçıp gidebilmesi için aşağıdan bir U dönüşü yapması gerekiyor mantıken. Ethereum aşağılardan o U dönüşü hazırlıklarını yapınca biz böyle heyecanlanıyoruz. Ve U dönüşünü tamamlayınca da tamam diyoruz. Evlerimizi avuşturuyoruz. Gelsin paralar diyoruz. Arkadaşlar Ethereum düşeni kırdı. Uçacak, kaçacak, gidecek. Dağ bayır ova yayla uçacak. Peşinden de altcoin'leri sürükleyecek ve e, rally başlayacak diye heyecana kapılıyoruz. Tweetler atıyoruz, videolar yapıyoruz. Sonra Ethereum yukarıya doğru hafif kafasını kaldırdığında Ethereum Foundation, Ethereum Labs, Ethereum Vakfı, Ethereum bilmem nesi, kısaca tırnak içerisinde Ethereum'un patronları yüklü bir satış yapıyor arkadaşlar. Her şey yoluna girecek, iyi olacak, güzel olacak dediğimizde patron satışıyla karşı karşıya kalıyoruz. Burada da topluluk, Ethereum topluluğu acayip derecede kızıyor, acayip derecede sinirlendiriyor. Ey Ethereum Vakfı, sen ne işe yararsın, neden satış yapıyorsun böyle bir zamanda? Hani biraz dönsün, biraz yukarıya çıksın, en azından bir kar görelim. Ethereum uçuyor, kaçıyor, gidiyor, gidiyor diye etrafta biraz reklam dönsün. Ethereum konuşulmaya başlasın, bari ondan sonra satın. Hani o gazla sattığınız için, insanlar gaza geldiği için pek fiyat da etkilenmez, uçar kaçar gider Ethereum diyor. Niye böyle bir zamanda satış yapıyorsunuz diye çok kızıyor. Burada da Ethereum Foundation'ın yöneticisi, başkanı, Foundation tarafının Aya Miyaguchi, inşallah doğru telaffuz etmişimdir. Ay, Aya hanımefendi diyor ki e biz taş mı yiyeceğiz? Bizim ödememiz gereken maaşlar var. Ödememiz gereken vergiler var. Ödememiz gereken kiralar var, faturalar var. Taş mı yiyeceğiz? Bunları ödemek için illaki satış yapmak zorundayız deyip işin içinden çıkıyor.
Bu işi bilenler, bu işten anlayanlar, zincir üstünden, zincir içinden, ağ bağlantılarından, blockchain'den anlayanlar da diyor ki bakın ey Aya hanımefendi, şöyle şöyle yaparsanız, şu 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 uygulamaları yaparsanız, konuşuyorlar, teknik konuşuyorlar. Teknikle kafanızı patates etmek istemiyorum, yoksa birebir kopyalı yapıştır anlatabilirim de. Benim de aslında pek de anladığım şeyler değil. Bir şeyler yaparak bunları zaten karşılayabilirsiniz. Ethereum satmanıza gerek yok diyor arkadaşlar. Ama ve lakin Aya Miyaguchi hanımefendi ısrarla bunlara kulağını tıkıyor ve satmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu da topluluğun artık iyice yani buraya getiriyor arkadaşlar. İyice sinirleniyorlar ve Vitalik Buterin'e diyorlar ki ya bu kadını değiştir. Buraya başka biri gelsin. Kim gelsin buraya denildiğinde Danny Ryan gelsin diyorlar arkadaşlar. Danny Ryan kim? O nereden çıktı? Danny Ryan Aya Miyaguchi'den daha mı iyi biliyor bu işleri diyecekseniz ufak bir araştırma yaptım ben kendisi hakkında. Ethereum bildiğiniz üzere Bitcoin gibi Proof of Work sistemi kullanıyordu. Yani madencilikle üretiliyordu. Yani doğaya çok zarar veriyordu. Çevreye çok zarar veriyordu arkadaşlar. Bu Ethereum'u Proof of Work'ten Proof of Stake'e aktarırken Vitalik Buterin yanında sağ kol olarak da görev yapmış oldukça başarılı bir blockchain uzmanı arkadaşlar. Ve buna kendileri sormuşlar bu topluluktakiler. Ya bu gerçekten olabilir mi? Bu stakinglerle o kiralar döner mi? O maaşlar döner mi dediğinde o da üzerine bazı şeyler söylemiş. Bunu böyle, şurayı şöyle, şurayı şöyle yaparsanız neden olmasın deyince topluluk iyice bir gaza geldi ve bu adamı biz başkan olarak görmek istiyoruz dedi. Vitalik Buterin de burada dedi ki son kararı ben veririm dedi. Bu öyle sizin dediğiniz gibi olmaz. Siz istiyorsunuz diye ben kırk yıllık başkanım Aya hanımefendi değiştirecek halim yok ya dedi. Devam ediyoruz dedi. Topluluk ne yapıyor arkadaşlar? İşte sosyal medyanın gücü birleşiyor ve bir oylama yapıyorlar arkadaşlar. Bir site kuruyorlar. Hemen onu da göstereyim. Şöyle bir olay. Danny Ryan Ethereum Vakfı tek icra direktörü olarak gelsin istiyorlar. Buraya gelip insanlar oy veriyor arkadaşlar. Evet oyu verebilirsiniz. Hayır oyu verebilirsiniz. Şartlar neler? Örnek bir tanesine basalım. Evet'e bastık diyelim. Cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani elimizde Ethereum olduğunu ispatlamamız gerekiyor ki hain olmayın. Örneğin bir AVAX yatırımcısınızdır. Ethereum'un düşmesini istersiniz. Solana yatırımcısınızdır. Düşmesini istersiniz. Birebir Ethereum'u olan insanlar gelsin, oy kullansın. Ve bu oy kullanma şeyi de ücretsiz. Yani oy kullandığınızda herhangi bir ücret ödemeden, gaz ücreti ödemeden bu evet ya da hayır oyunu veriyorsunuz. Ve şu anki son duruma baktığımızda yüzde doksan dokuz nokta doksan sekizi Re, e, Danny Ryan gelsin. Bu Aya abla gitsin, defolsun gitsin diye oy kullanmışlar. E, bu oy kullananların cüzdanlarına baktığımız zaman ne kadar Ethereum'ları var dediğimizde elli bir nokta yüz doksan beş şu anki e, şeyden veriyoruz, tarifeden veriyoruz ama bu videoyu izledikten sonra bu artacaktır. İlla ki birileri gelip oy verecektir. Aya abla gitsin diye. Şu anki paraya baktığımız zaman da yaklaşık yüz altmış milyon dolarlık bir yatırım var. Bu oy kullananların ellerinde bu kadar bir para var arkadaşlar. Bu oylamadan haberi olmayan kişiler zaten haliyle oy kullanılmadı. Şu an baktığımızda iki yüz doksan dokuz kişi oy kullanmış, iki yüz doksan biri gitsin, sekiz tanesi kalsın demiş arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yes diyenlerin, evet diyenlerin para olarak da yüz altmış milyon doların üzerinde. Yarın bir gün bu arkadaşlar sevgili dostlarım Vitalik Buterin'e şantaj da yapabilirler. Biz Ethereum'larımızı satıyoruz bu kadın burada olduğu müddetçe gibi bir baskı da yapabilirler arkadaşlar. Vitalik Buterin de eğer Ethereum bir D A O tarafından yönetiliyor, Ethereum merkeziyetsiz sistem, Ethereum bana ait değil, Ethereum halka aittir, topluluğa aittir diyordu bugüne kadar. Eğer gerçekten bu dediklerinde samimi ise topluluğun isteğine cevap verecek ve bu ablayı gönderip bu abiyi getirecek. Bu ablayı götürüp bu abiyi getirdiklerinde ne olacak? Artık Ethereum Foundation, Ethereum'un patronları arkadaşlar Ethereum yukarıya doğru döndüğünde satış yapmayacaklar. Çünkü stake gelirleri olacak. Çünkü başka yerden gelir elde edecekler. O başka yerden gelen paralarla dükkan dönecek arkadaşlar. Satış yapmaya gerek bile kalmadan. Bu verebileceğim birinci e, haber, duyuru, neyse o diyebilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci konuya. Ethereum'un baktığımızda makro, bütün piyasalara baktığımızdaki momentumuna bakıyoruz. Yani M V R V skoruna bakıyoruz arkadaşlar. Ve şu anda M V R V skoru birin altında. M V R V skoru ne? birin altında üstünde olması ne? Hiç bilmeyenler için söylüyorum. Bu adil fiyatta diyebiliriz bu işe. M V R V skoruna. Örnek ne iş yapıyorsunuz? Fırıncısınız, ekmek yapıyorsunuz. Benim babam fırıncı. Oradan örnek vereyim. Ee, babamın fırıncı olmasıyla da bir emekçi ve ekmekçi olmasıyla da gurur duyuyorum bu arada. Ee, ekmeğin maliyeti var arkadaşlar. Ne katıyorsunuz ekmeğin içine? Un, işte su, tuz, maya, elektrik arkadaşlar. İşçi parası, işçinin maaşı, dükkanın kirası, devlete ödeyeceğiniz stopajlar, vergiler, şunlar bunlar. Bir şeyler var. Bunların hepsini ekliyorsunuz, ekliyorsunuz, ekliyorsunuz. Patron olarak siz de bir kar koyuyorsunuz. Bu kadar devletin vermiş olduğu yasal sınırlarda bir kar koyuyorsunuz. Ve diyorsunuz ki ekmeğin fiyatı on beş liradır.
Anlatabiliyor muyum? O ekmeğin fiyatı on beş liradır demek, buradaki ekmeğin M V R V skorunun bir olması demek. Ne zarar ediyorsunuz ne kar ediyorsunuz. Olması gereken fiyat. Ethereum'un da şu anki yapılan e, piyasadaki işe yarayabilirlik, blockchain'de bu çok daha farklı e, inceleniyor. Yani ekmek sonuçta gerçek dünya. Daha net anlaşılsın diye örnek verdim ben ekmeği. Daha sanal ortamlarda üretim maliyetleri, neye işe yaradığı, akıllı e, kontratları, bulduğu çözümler, bulduğu sistemler, işte maliyetler hepsini hesapladığımızda Ethereum'un değeri birin altında kalıyor. Ne demek birin altında kalması? Ucuz demek arkadaşlar. Baktığımızda bir coin'in pahalı mı yoksa ucuz mu olduğunu anlayabilmemiz için M V R V skorlarına bakarız. M V R V skorları ucuzken aldığımızda M V R V skorları yükseğe çıktığında boğa başlamış olur ve ne kadar skor yüksekse o kadar satarız. Ne kadar yüksekten satarsak da o kadar kar ederiz. M V R V puanları yüksek olan coinleri almayınız. Hangi coinlerin M V R V puanları yüksek diye şu an sormayınız. Çoğu fiyatın bayağı bir altında. Bitcoin'in M V R V skoruna baktığımız zaman da elli beş dolarlarda falan Bitcoin pahalı elli beşe göre baktığımızda. Ama Bitcoin'de şu an bir rüzgar var, bir hype var Bitcoin tarafında. Daha çok gitmesini bekliyoruz. M V R V yüksek olduğu halde o ayrı bir konu. Ama Ethereum şu an oldukça düşük arkadaşlar. Oldukça ucuz bir skora sahip. Ethereum'da güçlü bir yükseliş bekleyebiliriz M V R V skorlarına bakarak. Peki teknik tarafta Ethereum uçar, kaçar, gider mi? Ethereum'da vaziyet ne? Bir de bu taraftan bakalım. Evet, Bitcoin yüzde iki nokta kırk altı giderken Ethereum yüzde beş gitmiş. Bitcoin'e göre yüzde iki altmış falan daha iyi gitmiş arkadaşlar Ethereum. Ama yılbaşından beri baktığımızda Bitcoin yüzde on üç giderken Ethereum hala zararda. Yılbaşı fiyatından şu an daha ucuz. Son otuz güne baktığımızda Bitcoin yüzde on iki kırk dört kârdayken Ethereum hala yüzde iki yetmiş bir zararda arkadaşlar. Bugün iyi güzel ama aylığa ve aylığa diyelim, hatta daha bir ay oldu sonuçta yılbaşından bu yana. Aylığa baktığımızda da Ethereum'un Bitcoin'e göre kötü olduğunu görüyoruz. Peki Ethereum'da göstergeler bize ne söylüyor arkadaşlar? Momentum al veriyor, M A C D sat veriyor. Burası nötr. Burası ben karışmam. Ben işin içinden çıkamadım diyor arkadaşlar. Bu tarafa geçiyoruz. Hareketli ortalamalar tarafına geçiyoruz. Hareketli ortalamalarda diyor ki üç yirmi üç iki yüz altmış üç. üç iki yüz altmış üç, üç bin iki yüz altmış üç doların üzerindeyse Ethereum alınabilir diyor. üç dolar, şey üç bin iki yüz altmış ve üç stoplu. üç bin iki yüz altmış üçün altında bir kapanış gelirse bu gece, yarın gece çıkın Ethereum'dan, yükselemeyecek demektir. Bunu bize teknik göstergeler söylüyor arkadaşlar. Baktığımızda Ethereum'un fiyatı üç bin iki yüz altmış beş. Çok hafif üzerinde. Çok hafif Ethereum'da al sinyali var. Burada günlük kapanışları esas alıyoruz. Şu anki göstergeler günlük. İki tane iki, üç bin iki yüz altmış üçün altında iki günlük kapanış gelirse çıkın. İndi çıktı, indi çıktı, indi çıktı da değil. İki tane günlük bu seviyenin altında kapanış gelmesi gerekiyor. Peki Bitcoin mi alalım, Ethereum mu alalım arkadaşlar? Bu soruya da cevap aralayalım. Şöyle Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda daha önceki analizimizde buranın dip olduğundan, buraların gene dip olduğundan ve bir kanal yapısı olduğundan bahsettik ve bu kanala kadar inmesi gerektiğinden bahsetmiştik arkadaşlar. Ethereum'da analiz yaptığımızda şuralardaydı, yukarıya doğru dönüyordu biz o zaman dediğimizde buralar Ethereum için uygun değil, bu düşecektir, alt çizgiye gelecektir demiştik ve nitekim de geldi arkadaşlar. İstediğimiz bölgeye geldi. Peki burası döndü mü? Yani artık dönmesi gerekiyor mu? Evet, dönmesi gerekiyor artık. Ethereum'un Bitcoin'e göre daha fazla para kazandırması gerekiyor artık. Kesin mi? Kesin değil. Kesin olabilmesi için ne yapması lazım? Düşen trendi kırması lazım arkadaşlar. Düşen trendi kırmadan Ethereum bakınız geliyor, vuruyor, düşüyor. Vuruyor, düşüyor, vuruyor, düşüyor, vuruyor, düşüyor, vuruyor, düşüyor. Vurup düşebilir, vurup düşebilir, vurup düşebilir. Ne zaman ki bunun üzerinde bir kapanış görürüz, iki günlük, e, o zaman alım yapabilirsiniz. Bitcoin'lerinizi satıp Ethereum'a geçebilirsiniz deriz. Ethereum'a geçebilirsiniz dediğimizde de zaten altcoin rallisi de haliyle başlamış olur. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Evet, dört saatliğe de alıyorum bu arada grafiğimizi. Evet, Ethereum dönmesi gereken yerdedir. Ufak ufak dönüş alametleri de göstermektedir. Ama ve lakin Ethereum sevgili dostlar düşen trend çizgimiz, yani şuradaki desteğin üzerine, hatta şöyle yapalım. E, sıfır nokta otuz şu an fiyat parite sıfır nokta otuz dört olduğunda, yani Ethereum bugün ne dedik Ethereum için? Bitcoin'e göre yüzde iki buçuk daha gitmiş. iki buçuk daha fazla gitmiş. Ethereum Bitcoin'e göre yüzde onun üzerinde daha fazla gittiğinde şuradaki hareketli ortalamanın, bu dört saatlik hareketli ortalamanın üzerinde iki günlük kapanış yaptığında Ethereum rallisi başlamıştır. Altcoin rallisi başlamıştır diyebiliriz.
Dönmesi gereken yerdedir Ethereum ama dönüş onayı gelmemiştir. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Bitcoin'lerinizi satın, Ethereum'a geçin. Teknik olarak diyemiyoruz. Yasal olarak da bunu diyemeyiz de teknik olarak da diyemiyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama dönmesi gereken yerlerde olduğuna dair de e, tetikte bekleyin. Peki dolar paritesine baktığımız zaman normal Ethereum artık alalım mıya baktığımızda normal Ethereum'da da bir sata dönme olayı vardı buradan. dört onları gördü. Bizim sat sinyalimiz üç üç bin dokuz yüz ellilerden geldi. Sell sinyali ve bu sell sinyali baya dönmedi arkadaşlar henüz. Burada biz ne demiştik? Bir fincan ve bunun kulbunu bekliyoruz. Bu aşağılara üç dolarlara inmesini bekliyoruz demiş idik Ethereum'un daha önceki analizde. Bu geldi. üç dolarlara geldi. Artık beklediğimiz ise sevgili dostlar Ethereum dolara karşı yükselecek. Ethereum Türk lirasına karşı yükselecek, uçacak, kaçacak diyebilmemiz için şuradaki düşen trendi de kırmamız gerekiyor ki onay alsın. Dediğimiz bölgeden buradaki iki yüz günlük hareketli ortalamalardan yani üç bin dolardan Ethereum dönüş hazırlıkları yapmaktadır. Ama döndüğü uçup kaçacak gidebilecek e, diyebilmemiz için şu an üç yirmi altının üç otuz beşlerin üzerinde kapatması gerekiyor. Ethereum üç otuz beşin üzerinde kapattığında evet yukarıya doğru hareket başlamıştır diyebiliriz. Peki Ethereum'larımızı nerelerde satalım? Ethereum'da hedefler, Ethereum'da dirençler neresidir? İlk direnç zaten kırmamız gereken direnç üç bin üç yüz elli yedi idi. üç bin üç yüz elli yedilere bu vurur. Böyle oyalanır burada. Sonra kırar. Üzerinde iki günlük kapanış yaparsa yeni hedef dört bin yüz dolar. dört bin yüz dolarlarda da biraz oyalanmasını bekleriz. dört bin yüz dolarları kırdığımızda bu fincan kulp formasyonunun hedef bölgesine doğru gideriz. Bunun hedef bölgesi sevgili dostlar öncelikli olarak oyalanırız dört bin sekiz yüzde. Ana hedef altı bin dolardır Ethereum'da. Ama boğa başladı mı tutmayın Bekir'i, coştu Bekir dediğimizde altı binleri de kırıp yedi binlere ve ana hedef, boğa hedefi olarak da on bir bin iki yüz otuz altılara gitmemesi için hiçbir engel yoktur. Özetlersek arkadaşlar ne dedi bu adam? Bu EkoKripto, bu Erkan ne dedi arkadaşlar? Ethereum dönmesi gereken yerdedir ama dönüş onayı almamıştır. Dediğim rakamların üzerinde kapanış yaparsa da onay gelmiş demektir.
Daha fazla, daha ayrıntı için Telegram'a gelebilirsiniz. İki tane Telegram kanalım var. Birisi normal, birisi V I P. V I P'de daha çok aldığım, sattığım coinleri paylaşıyorum. Hem V I P hem de normal sohbet Telegram kanalım, her ikisi de ücretsizdir. Sakın ola ki EkoKripto V I P'ye geleceksin, şu kadar para ver, şöyle yap, böyle yap diyenlere kulak asmayın. E, o kişi ben değilimdir. Benim kanallarıma gelmek ücretsiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. İşte şu kadar para verdim, yüz dolar verdim, iki yüz dolar verdim, bin dolar verdim diye bana gelmeyin. Kazıklanıyorsunuz, dolandırıcı para kaptırıyorsunuz. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın.